Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde doğruda açılar konusundan bahsedeceğim. Doğruda açılar konusuna geçmeden önce birkaç tane tanım var arkadaşlar. Onları inceleyelim. Öncelikle açı kavramını tanımlayalım. Açı, başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşim kümesidir arkadaşlar. Buradaki açı üç şekilde gösterilebilir. A'nın üzerinde şapka şeklinde bir ifade eşittir. B A C, o da eşittir C A B, yani üç şekilde gösterilebilir. A istenilen açı arkadaşlar gördüğünüz gibi ortaya gelecek. A açısının ölçüsü ise M A eşittir M B A C M C A B, o da eşittir alfa şeklinde gösterilir arkadaşlar. Evet, açı çeşitlerine geçelim. Dar açı arkadaşlar ölçüsü sıfır derece ve doksan derece arasında olan açılardır. Çizersek burada alfa açısını gördüğünüz gibi sıfır derece ile doksan derece arasında olması gerekiyor. Hemen bir örnek çözelim bununla ilgili. beş x eksi on derecelik açı dar açı ise x'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerlerini bulunuz demiş. Şimdi verilen açı dar açı olduğundan arkadaşlar hemen sıfır ile doksan arasına yazmamız gerekiyor bu açıyı. Daha sonra x'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Eksi onu sağ tarafa ve sol tarafa artı on diye alıyoruz. sıfır artı on küçüktür beş x küçüktür doksan artı on. Hemen çözelim. on küçüktür beş x küçüktür yüz. Her tarafı beşe bölersek on bölü beş iki küçüktür x küçüktür. Burası da yirmi olacak. X'in alacağı en küçük ve en büyük tam sayı değerlerini istediği için iki küçüktür x demek x ikiden büyük, en küçük değer üçtür. yirmiden küçük x'in en büyük değeri de nedir? on dokuzdur. Bunları sormuş bize. Evet. Dik açı arkadaşlar ölçüsü doksan derece olan açılardır. Gördüğünüz gibi hemen çizelim. Diklik bu şekilde gösterilebilir arkadaşlar. Bunu şu şekilde de ifade edebiliriz. A B ışını diktir, A C ışınına şeklinde de söyleyebiliriz.
Geniş açı ise ölçüsü doksan derece ile yüz seksen derece arasında olan açılardır. Geniş açıyı çizersek burada bir alfa açısı var. Buradaki alfa açısı arkadaşlar doksan derece ile yüz seksen derece arasında olmak zorundadır. Hemen bir örnek yapalım. üç x artı otuz derecelik açı geniş açı ise x'in en geniş çözüm kümesini bulunuz demiş. Ha, bu geniş açı verildiği için hemen bu açıyı doksan derece ile yüz seksen derece arasına yazalım. doksan derece küçüktür üç x artı otuzdan, o da küçüktür yüz seksen dereceden diyeceğiz. Yine x istemiş bizden. Buradaki artı otuzu sağ tarafa ve sol tarafa eksi otuz diye atacağız. doksan eksi otuz küçüktür üç x'ten, o da küçüktür yüz seksen eksi otuzdan. doksan eksi otuz altmış küçüktür üç x, o da küçüktür yüz elli. Her tarafı üçe bölersek arkadaşlar altmış bölü üç yirmi küçüktür x küçüktür elli derece olmak zorundadır. X'in en geniş çözüm kümesini bulmuş olduk. Evet, bir başka başlığımız, tanımımız doğru açı. Doğru açı ölçüsü yüz seksen derece olan açılardır. Hemen çizdik. Buradaki alfa açısı yüz seksen derece olmak zorundadır. Tam açı ise ölçüsü üç yüz altmış derece olan açılardır. Noktadan başlıyoruz. Tam tur atıyor. Bu şekilde. Burada da alfa açısı üç yüz altmış derece olmak zorundadır tam açı olabilmesi için. Hemen bir örnek yapalım. Örnek A açısına yüz on eklenince, yüz on derecelik bir açı eklenince doğru açı, B açısına iki yüz derece eklenince tam açı olduğuna göre A artı B kaç derecedir demiş arkadaşlar. Hemen yazalım. A açısına artı yüz on derece ekleyince doğru açı oluyormuş. Doğru açı olabilmesi için ne olması gerek? yüz seksen derece olması gerek. Buradan A'yı yalnız bırakırsak yüz seksen eksi yüz on. Buradan A eşittir yetmiş derece buluruz. Devam ediyoruz. B açısına iki yüz derecelik bir açı ekliyor. B artı iki yüz eşittir tam açı olacakmış. O da ne olacak? üç yüz altmış dereceye eşit olması gerekiyor. B eşittir üç yüz altmış eksi iki yüzden. Buradan B eşittir yüz altmış derece olaraktan buluruz. A artı B'yi sormuş. Hemen bulalım. A artı B de yüz altmış artı yetmişten iki yüz otuz derecedir arkadaşlar.
Evet. Komşu açı ise hemen tanımlayalım komşu açıyı da. Birer ışını ortak olan açılardır. Komşu açı birer ışını ortak olacak arkadaşlar. Şimdi hemen çizelim. Şöyle iki tane ışın çizdim buraya. Bunların komşu açı olabilmesi için bakın. Mesela O B ışınına bakalım. O B ışını ortak ışındır. Nerede? A O B ile B O C açılarının arasında. O zaman bunlar nedir? Komşu açılardır. Mesela O C ışını da B O C şuradaki açı ile C O D şuradaki açının ortak ışınıdır. O zaman bunlar da komşu açılardır deriz arkadaşlar. Evet, hemen tümler açı tanımına gelelim. Tümler açı birbirini doksan dereceye tamamlayan açılara tümler açılar denir arkadaşlar. Yani açıların toplamı doksan derece olacak. Açı kırk derece ise bunun tümleri sorulursa arkadaşlar doksana tamamlaması için ne diyeceğiz? elli derece diyeceğiz. Açı alfa ise alfanın tümleri yani doksana tamamlayan açısı nedir? doksan eksi alfadır. Bunları topladığınızda gördüğünüz gibi doksan derece olacak. Bütünler açı ise birbirini yüz seksen dereceye tamamlayan açılara bütünler açılar denir. Burada da iki açıyı topladığımızda yüz seksen derece olacak. Mesela açı altmış derece ise bunun bütünleri gençler yüz seksene tamamlayanı yüz yirmi derecedir. Açı alfa ise bütünleri nedir? Topladığımızda yüz seksen olabilmesi için yüz seksen eksi alfadır. Hemen örnek çözelim. Bütünler iki açının oranı beş bölü yedi olduğuna göre büyük açı kaç derecedir demiş. İki tane açı yazalım gençler. Alfa bölü beta olsun. Neymiş? beş bölü yediymiş oranları. E beş bölü yediye denk olan bir sürü kesir var. Onun için beş K bölü yedi K diyelim. Bunlar bütünler olduğu için yani bunlar o zaman topladığında ne olacak? yüz seksen derece olacak açıların toplamı. beş K artı yedi K yüz seksen ise buradan on iki K eşittir yüz seksen derecedir. Her iki tarafı on ikiye bölersek K eşittir on beş derecedir deriz. Büyük açıyı sorduğu için bizden büyük açı yedi K'dır. Yani beta'yı sormuş. yedi çarpı K, o da yedi çarpı on beşten yüz beş derecedir deriz arkadaşlar. Evet, diğer bir örneği çözelim. Bütünlerin tümlerinin üç katından yirmi derece fazla olan açı kaç derecedir demiş. Evet, önce buna öncelikle Açıya alfa diyelim. Alfanın bütünleri arkadaşlar yüz seksen eksi alfadır. Alfanın tümleri ise doksan eksi alfadır. Bütünleri tümlerinin yani yüz seksen eksi alfa tümlerinin üç katından yirmi fazla imiş. Bunları birbirine eşitlersek bu denklemi çözeceğiz. yüz seksen eksi alfa eşittir. üçü dağıtırsak iki yüz yetmiş eksi üç alfa artı yirmi olacak. Hemen bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yaparsak eksi alfanın yanına eksi üç alfa artı üç alfa gelecek. iki yüz yetmiş ile yirmiyi topladık, iki yüz doksan eksi geldi yüz seksende. Burası ne oldu? iki alfa eşittir. iki yüz doksandan yüz sekseni çıkarırsak ne olur? yüz on derece olur. Her iki tarafı da ikiye bölersek alfa eşittir elli beş derecedir deriz arkadaşlar. Evet. Hemen paralel doğrularda açılara geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle D bir ve D iki gibi iki doğrumuz olsun diyoruz ve bunlar birbirine paralel olmak zorunda. D üç diye de bir doğrumuz, bunları kesin. Hemen harflendirme yapalım. A, B, C, D, E, F, G, H diye. Şimdi burada ters açı, iç ters açı, dış ters açı ve yöndeş açılardan bahsedeceğiz. Ters açılar nedir? Ters açılar, bu D bir ve D iki doğrusuna dikkat edin. Harflendirdiğimiz yerlere iyice bakalım. Ters açı dediğimiz arkadaşlar yani birbirinin tam tersi olacak. Zıt tarafında olacak. Mesela A açısının ters açısı nedir? Ters tarafında olan açı nedir? C açısıdır. O zaman A eşittir C'dir. B eşittir D'dir. D iki doğrusunda ise ters açılar nelerdir? E eşittir G'dir. F eşittir H'tır. İç ters açılarda ise yine D bir ve D iki doğrusunda olacak ama iç tarafta olacak ve birbirine ters olacak arkadaşlar. İç ters açılar burada nedir? İç tarafta olan C açısıdır. D ikide ise iç tarafta olacak. E ile F de iç tarafta ama C'ye ters olacak. C ile E o zaman iç ters açılardır. C E'ye eşittir. Burada da D de F açısına eşittir diyeceğiz. Dış ters açılarda da öncelikle dış tarafta olacaklar. Yani A, B, G, H dış tarafta ama birbirine ters olacaklar. O zaman A ile G açıları dış ters açılardır, birbirine eşittir. Yine dış tarafta B ile H açıları da birbirine eşittir. Evet, yöndeş açılar ise adı üzerinde zaten yöndeş aynı yönlü olacak arkadaşlar. Şuraya bakarsak A ile E aynı yönlü olduğu için birbirine eşittir. Burada B ile F birbirine eşittir. C ile G birbirine eşittir. D ile de H birbirine eşittir yöndeş açılar. Evet, bunlarla ilgili örnek çözelim hemen.
Evet. Burası x artı elli derece verilmiş. iki x artı on derece. Yine D bir D ikiye paralel olmak zorunda. Verilenlere göre x kaç derecedir demiş arkadaşlar. Şimdi az önce de söyledik. Bakın burada aslında Z kuralı da var. Şunlar birbirine nasıl açılar? İç ters açılar değil mi arkadaşlar? İç ters açılar birbirine eşitti. Yani x artı elli derece eşittir iki x artı on derece olmak zorundadır. Buradan da iki x'in yanına artı x eksi x gelir. elli derece eksi on dereceden kırk eşittir x olaraktan buluruz. İkinci örneğimizde arkadaşlar zaten direkt görülüyor değil mi? Burada nedir bunlar? Ters açılardır. Ters açılar birbirine eşit olacağı için iki x artı beş eşittir beş x eksi elli beş olmak zorundadır derece. Hemen beşin yanına beş derecenin yanına eksi elli beşi artı elli beş diye alıyorum. Eşittir beş x eksi iki x oldu. iki x eksi geçti. Buradan altmış derece eşittir üç x oldu. Her tarafı üçe bölersek de x eşittir yirmi derece olaraktan bulunur arkadaşlar. Diğer bir örnekte yine D bir D iki paralel verilmiş. Şurası A E K, A E K açısı dört x eksi yirmi verilmiş. L F D açısı da yüz olarak verilmiş. X kaç derecedir demiş. Evet. Buradan da bunların da gördüğünüz gibi bunlar ikisi de dış tarafta ama ters oldukları için dış ters açılardır. Hemen dört x eksi yirmi derece eşittir yüz derece demek zorundayım. dört x eşittir yüz artı yirmiden dört x eşittir yüz yirmi derece olacak. Her tarafı dörde bölersek x eşittir otuz derece olmak zorundadır arkadaşlar. Evet. Başka bir kuralımız U kuralı arkadaşlar. U kuralı da zaten şekilde görüldüğü gibi yine D bir D ikiye paralel olmak zorunda. Şu şekilde bakarsanız U'ya benziyor zaten. Burada aynı yöne bakan iki açının toplamı yüz seksen derece olmak zorundadır. A artı B yüz seksen derecedir diyeceğiz hemen. Evet, hemen örnek çözelim arkadaşlar. Şurası dört x artı on derece. D bir D ikiye paralel. dört x artı on verilmiş, x artı on verilmiş. X açısı kaç derecedir denmiş. Şimdi burada U kuralını kullanabilmemiz için öncelikle şunu söyleyeceğiz. Burası dört x artı on ise ters açılardan buraya da dört x artı ondur dememiz gerekiyor. Şimdi U kuralını kullanabiliriz. Aynı yöne bakan iki açı var. Hemen dört x artı on derece artı x artı on derece eşittir yüz seksen derecedir diyeceğiz. dört x artı on, x beş x, on artı on yirmi, karşı tarafı direkt atıyorum eksi yirmi derece diye. beş x eşittir yüz altmış derece.
Buradan da her iki tarafı beşe bölersek x eşittir otuz iki derecedir deriz arkadaşlar. Evet. Bir diğer kuralımız Z kuralı. Yine D bir D ikiye paralel olmak zorunda. D üç diye de bir doğrumuz var. Bakın hemen şöyle Z harfini görebiliyorsunuzdur. Evet. Şuradaki alfa açıları birbiriyle aynı. Alfa eşittir. Alfa yazdım. Burada e, Z harfinin oluştuğunu herkes görmüştür. Evet. Hemen bununla ilgili bir örnek çözelim. Gördüğünüz gibi hemen bu taraf tam tersi Z'nin. E, iki x artı yirmi ile üç x eksi on beş birbirine eşit olmak zorunda Z kuralından dolayı. iki x artı yirmi derece eşittir üç x eksi on beş derece diyeceğiz. Hemen yine üç x'in yanına artı iki x'i eksi iki x alayım. yirmi derecenin yanına eksi on beşte artı on beş alayım. Burası otuz beş derece eşittir x diye bulunacaktır. Evet. Yine önemli bir kural. Arkadaşlar burada da yine D bir D ikiye paralel olmak üzere aynı yöne bakan açıların toplamı zıt yöne bakan açıların toplamına eşittir. Yani aynı yöne bakan kim burada arkadaşlar? Hemen gösterdim zaten. B ile D. B artı D eşit olmalıdır. Ters tarafa zıt yöne bakan açıların toplamına A artı C olmalıdır dedik. Örnekle daha iyi anlarsınız inşallah. Örnek. Hemen D bir D ikiye paralel zaten verilmiş. Verilenlere göre x açısı demiş. Kaç derecedir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Yukarıdaki kurala benziyor. Evet. Ee, aynı yöne bakan açılar neler burada? Hemen bakalım. Aynı yöne bakın elli ile yüz derecenin toplamı elli derece artı yüz derece eşit olmalıdır. yüz on artı x. Yani şu şekilde de gösterebilirim. yüz on ile x de aynı yöne bakıyor. Ee, yüz on artı x'e diyeceğim. Buradan yüz elli derece eşittir yüz on derece artı x dersek yüz on buraya eksi geçerse yüz elli derece eksi yüz on derece eşittir x. Bu da kırk derece olaraktan bulunur arkadaşlar. Evet. Son olaraktan kuralımız. Burada da aynı yöne bakan üç tane açı var arkadaşlar. D bir D ikiye paralel olmak zorunda yine. Aynı yöne bakan üç tane açı varsa A artı B artı C toplamı üç yüz altmış derece olmak zorundadır. Hemen kuralla ilgili soru çözelim. Burada arkadaşlar heh, bunu öncelikle soru verilmiş, x kaç derecedir? Bunlar üçü birbirine paralel. Şimdi öncelikle arkadaşlar şurada bakın yüz kırk, yüz yirmi, şurada bir açı daha var. Şimdi yukarıyı görmezsek arkadaşlar yüz kırk, yüz yirmi artı şuraya alfa dersek bunların toplamı alfa diyelim hemen.
yüz kırk artı yüz yirmi artı alfa eşittir üç yüz altmış derece olmak zorundadır. Hemen burası ne olur? E, iki yüz altmış alfa eşittir üç yüz altmış derece eksi iki yüz altmış derece. Alfa buradan nedir arkadaşlar? yüz derecedir. Alfayı bulduk. Hemen yazalım. Burası yüz derece. Bunu yazdıktan sonra şimdi büyük şekle bakarsak büyük şekilde x artı yüz artı otuz yani yüz otuz artı yüz yirminin de üç yüz altmış derece olduğunu göreceğiz. Hemen yazalım. X artı şuraya bölelim karışmasın. X artı yüz artı otuz yüz otuz artı yüz yirmi derece eşittir üç yüz altmış derece olmak zorundadır. X artı iki yüz elli topladığımda eşittir üç yüz altmış derece. Buradan da x eşittir üç yüz altmış derece eksi iki yüz elli dereceden x eşittir yüz on derece olaraktan bulunur arkadaşlar.